Herkese selamlar arkadaşlar. Artık kaçıncı bölümdeyiz? Hiç hesabını yapamıyorum. Yavaştan dükkanımıza doğru geçişimizi yapalım. Hemen binelim karamamamıza. Böyle aracı sizlere göstereyim. Abi bu zamana kadar baya baya çalıştık. Deli paralar da yaptık. Şimdi bugün amacım güzel bir drag arabası yapıp kendimizi yarışlara katılmak. Artık birazcık şu oyunun tadını çıkartalım. İş konusunda gayet büyük yerlere geldik. Aa, araba pazarı açıkmış lan, bir dakika dur dur dur. Dükkanımızda en son iki tane arabamız vardı arkadaşlar. Bir de kırmızı şahinimiz kalmıştı. Şimdi kendimize şuradan güzel bir araba bakalım abi. Eğer satabilecek kadar bize büyük kar bırakacak bir araba varsa ki şu arabadan bir bence bir şansımızı deneyebiliriz. Hemen serice başlıyoruz abi. beş yüz elli iki bin lira demiş. Kardeşim dört yüz yirmi bin liraya ver. Hiç eksper meksper yapmıyorum. Bizim dükkanımızda gelip alacaklar da abi eksper takıntısı olan, boya değişen takıntısı olan gelmesin yani. Arkadaşlar dört yüz elli bine aldık ya biz bu arabayı. <laughs> Gerçekten şöyle bir içine bakalım. Sesine bakalım. Bu ne lan? O kadar güzel yarış arabası gibi gözüküyor. Ama şey yok. Araba gitmiyor arkadaşlar. Yani bizim Tofaş bundan daha seri. Bunu direkt şöyle ee, tamirciye taşıyalım, tamam mı? Buna güzel şeyler yaparız. Şimdi çok güzel bir güne başladık. bir milyon yüz elli sekiz bin liramız var. Tofaş'a girmeye gerek yok. Yani kar yapabileceğimiz çok fazla bir araba yok arkadaşlar bu piyasada ama şuna bakalım. Bu ucuz bir arabaydı sanırım. dört yüz elli iki bin mi? Abi araba piyasası artıyor ya arkadaşlar. üç yüz yetmiş bin lira teklif ederim. Veriyorsan ver, vermiyorsan gideceğim. Gayet güzel bir fiyat. Gayet güzel bir fiyat. Bak görüyor musun? Gayet güzel. Aracımızı da aldık. Bunun da tabii masrafları var. Bunu da şöyle tamirciye gönderiyorum. Ee, şöyle bir arkadaşlar M birimiz var. M ikimiz var. B M W'miz var yani. Şöyle bakalım hemen. yüz altı bin lira diyor. Bunu biz bir yüz otuz bin liraya okuturuz. Sen bize şu arabayı yetmiş iki bin liradan ver bak. Sana düz bir para söylemiyorum. yetmiş iki bin lira gayet tadında bir fiyat. Gayet tadında bir fiyat. Ama hadi yetmiş sekiz bin liraya versen biraz kızdın ya. Bu biraz kızdı arkadaşlar. yetmiş sekiz bin lira. Yapmıyor musun değişiklik? Almıyorum o zaman kardeş. Yani zaten teneke jantları var arabanın yani. Ne ki yani? Evet, burada öyle çok fazla başka kar yapabileceğimiz bir araba yok. Bir de şöyle bir eski kasa bir araba var. Bunları da piyasası birazcık yüksekti. Bunlardan da çok böyle güzel paraya satılıyordu. Şunu da abi seksen bin liraya ver bize, alayım gideyim haydi. Hani hiç beni uğraştırma pazarlıktan. seksen bin lira. seksen sekiz bin liraya verirsin ya. Ver de hadi alıp gidelim. Hadi alıp gidelim hadi. Tamam, doksan üç bin lira veriyorum. Veriyorsan ver, vermiyorsan da almayacağım kardeşim.
Yani böyle köpek gibi alırlar işte. Adam ol. Arkadaşlar muazzam bir araba aldık. Bunu da artık bir yüz elli kağıda falan okuturuz. Şunu şöyle direktman servis şeye bizim garajın önüne attım. Ee, ne kadar çok araba toplarsak o kadar iyi. Çünkü bir tık daha fazla kar yapalım. kırk beş bin lira mı diyorsun? Arkadaşlar bu araba kırk beş bin lira bence eder mi bilmiyorum ama kırk beş bin lira biraz düşük geldi bana ya. Hani tamam otuz sekize falan alırız da bundan çok bir kar yapamayız, boş ver. Tamam, bence gayet güzel arabalarımızı aldık. Herhangi bir problemimiz yok. Yapıştır abi dükkanın önüne. Bu dükkanın bir temizliğini yapalım. Açılışımızı verelim. Elimizdeki arabaları da yavaş yavaş satmaya başlayalım. Abi dükkan iki katlı oldu. Bence bir kat daha çıkabiliriz biz bu dükkana. Bence bir kat daha çıkabiliriz bu dükkana. Şöyle direkt abi hemen şu dükkanın önündeki çöpleri ilk başta bir atayım. Bence güzel bir dükkan oldu. Artık hani eski araba değil de bir tık daha böyle para yapabileceğimiz daha lüks arabalar almak istiyorum. Ve arabalara birazcık daha böyle bakım yaparaktan artık dükkana sokacağız. Oyunu kaydederken şöyle bug'a giriyor, takılıyor. Onu zaten biliyorsunuz. Şimdi bu araba güzel bir araba. Bu araba sıkıntılı bir araba gibi gözükmüyor. Bunu direkt içeri sokalım. Bunu güzel paraya okuturuz. Bundan yana sıkıntı yok. Şu Escort'u satmamız lazım. Ford var içeride, Escort var. Onu bir satmamız lazım. Şu arabayı şöyle koyalım abi. Evet, bu burada güzel. Bu burada kendi kendine dönsün dursun. Ee, Tofaş'ımız kalsın abi kenarda. Bayağı bir kirlenmiş bu arada arabalarımız da. Şu seviye hala açılmadı. Bir yetenek daha kazandığımız zaman arabayı artık kendimiz yıkayabiliriz. Çünkü götürüp benzinli yıkamak birazcık zaman alıyor, biliyor musun? Başkan sen şimdi bu arabayı tamir et. Ee, bunda var mı tamir edilecek bir şey? Sadece bir arka tampon mu? Tamam, sen şöyle yapalım. Bunu tamir et abi hemen. Biz bu arabayı birazcık bir... Arkadaşlar bu arabaya hiçbir şey yapmayalım ya. Bu araba yürümüyor ya. Tamam hani lüks duruyor, güzel duruyor, zengin duruyor eyvallah ama şey yapmıyor ya. Benim çok hoşuma gitmedi. Biz bunu biz bunu satarız kardeş. Bunu bunu direkt bir kırmızı çakalım şöyle bir ya da götürelim. Şunu da Ünal Turan sarısı yaparız. iki yüz bin liralık arabayı yedi yüz bin liraya satarız sonra. Haydi arkadaşlar. Biraz seri çalışır mısınız? Ha? Tamam, bunun işi bitiyor. Bunun da işi bitiyor. Ya bir tane daha eleman alabilseydik şu oyunda var ya yanımızda, çok güzel olurdu ya. En azından arabaları dükkana kadar çekebilseydi. Ama çekicimiz var. Hop gitti araba oraya. Şimdi şunu şuna bir bakalım ya. Bence bu sarı da olur. Kırmızı olur. Şunu bir boyayalım arkadaşlar. Ne kadar bakımlı araba satarsak o kadar fazla paraya kar yaparız yani.
Aslında sarı da olabilir ama bunu kırmızı yapalım arkadaşlar ya. Bunu şöyle kırmızı yapalım. Bas abi cilasını da. Tabii bir de temizlemek lazım bunu. Bunu artık dükkanda temizleyiveririz. Hemen iki dakikada. Şöyle bunu dükkanımızın içinde güzel bir yere sokalım. Güzel duruyor bu arada ya. Ama bunun camında hata mı var, kirli olduğu için mi öyle bilmiyorum. Bunu hemen üst katı taşıyacağım. Bu çıkarken de biz şuradan bu diğer arabamızı alalım. Şunu hemen bir sarı yaptıralım abi. Bu araba sarı güzel durur. Biraz da kaldıralım bunu. Bunun jantı lastiği şey duruyor. Biraz böyle dışarıda duruyor ya. Ya yarış kiti takılabilir. Turbo takılabilir. Nos takabiliriz bir de üstüne. Biraz da şöyle bir kaldırabiliriz çok hafiften. Fazla da bozmadan. Yani bence bence kafi. Bir de şunu gidelim boyatalım. Şimdi Nos'ta taktık. Bir de şunun bir hız denemesi de yaparız olmadı ufaktan bir. Bakalım eğer gerçekten güzel hızlı bir şekilde giderse bu arabayı da yarış arabası olarak kullanabiliriz. Şöyle abi sarı yaptım bunu. Bunu da şöyle cilalayalım. Biraz altın sarısı oldu ama güzel de oldu ha yalnız. Ama içi falan biraz kötü ya. Arkadaşlar aslında gidiyor ama yeterli bir hızda gitmiyor. Ama güzel bir kar yaparız bundan. Sonuç olarak şu an ilk aşamada bizim kar yapmamız lazım. Bugün zaten şey kapalı. Ee, sen söyle. Araba şey yaptığımız şey vardı ya. Açık arttırma. Açık arttırma bugün kapalı. O yüzden bugün arabaları satalım. Gidelim bunların yerine güzel paralarla güzel arabalar alalım. Bugün karımıza kar yapalım. Şu dükkana bir kat daha çıkma gibi bir planımız var. İnşallah o zaman daha güzel olacak dükkanımızın içi. Ama bu arabayı sevdim yani. Bu araba tip olarak güzel duruyor. Kendimize bir tane bundan bulursak yapabiliriz. Şimdi burada da Bordo Selex'imiz duruyor. Şöyle abi hemen aşağı inelim, tamam mı? Şu arabaları bir elimizden çıkartalım. Daha pahalı araba istiyorum. Daha güzel araba istiyorum artık ya arkadaş. Escort almışız. Şunu bir otuz bin lira yazalım. Bu yirmi bin liraya anca gider. Lamborghini. Evet, dört yüz elli bin. Arkadaşlar şunu bir milyondan koyuyorum. Tamam mı? Belki o paralar veren birisi olur. Şunu da bir dokuz yüz bin yazalım. Fiyatlarımız birazcık şişik ama piyasada artıyor. Yani yapacak da çok da bir şey yok. Şunu da bir üç yüz bin yazalım da bunu hani yüz yirmi yüz otuz anca gider zaten. Tamam, başka da bir şeyimiz yok. Bir de Bordo Selex'imiz var. Bunun kilometresi çok düşmüş. Bunların artıkmış. Siyah bir elden çıkartabiliriz aslında. Şunu elden çıkartabiliriz. Bunun kilometresi birazcık fazla. Bunun kilometresi baya baya fazla. Bunu da satalım arkadaşlar. Kendimiz kırmızıyı kullanmaya geçelim o zaman.
Çünkü kilometresi biraz fazla. Bu ne olur ne olmaz. Şimdi hiç güven olmaz. Klasik Türkiye usulü. Kilometre fazla araba bakımlı da olsa kurtarmaz. Ama kilometresi düşük araba bakımsız da olsa kurtarır. Ama beş bin liraya satarız ya. Ya da on bin lira yapalım da şöyle bir beş bin liraya satarız bu arabayı. Sıkıntı yok. İlan fotoğrafları çekmeyi de unutuyorum bu aralar ama. Şimdi dükkanımızı startını verdik. Araba pazarında alabileceğimiz iki tane güzel bir araba vardı. Hatta üç. Bunların da üçünü de aldık. Şu an ee, başka bir seçeneğimiz yok. Müşteriler gelmeye başlıyor. Oyunumuz hemen kaydoldu. Ben şuradan sadece kendi Tofaş'ımı bir çıkartmak istiyorum abi. Bu burada çok yer kaplamasın. Bunu biz buradan alalım götürelim. Ulan o ne ya? <laughs> Bunda bir de drift kiti vardı, unuttum onu. Ablacığım geldim hemen. Geldim hemen. Ha, eskorta müşteri gelmiş. Hemen ilgilenelim arkadaşlar. on altı bin lira almışız. on yedi bin lira say, yirmi bine verin. Ablacığım yirmi iki bin lira ver bana. Tamam mı? Kabul etmezsen yirmi bin liraya senin olur bu araba. Tamam, çok güzel. İlk arabamızı elden çıkarttık ve geldi Lambo'ya bir tane müşteri. dört yüz elli iki bin lira harcadık. altı yüz kırk dört bin lira. Abi iyi para. İyi para ama bir dakika bir dakika bekleteceğim. Bir müşteri daha geldi. Abi şöyle yapalım. Ablam. Heh. Sana bu arabayı ben yedi yüz bin liraya vereyim. Tamam mı? Çok bir karım yok. Bak. Sana ben bu arabayı yedi yüz bine vereyim. Aldı gerçekten ya. <laughs> Aldı. Acaba öteki kaç para çekecekti? Sen ne veriyorsan sana direkt vereceğim. Hediye olsun kardeşim. Hediye olsun. Hiç sıkıntı yok. beş bin. Ah. Allah bereket versin. Evet, geldik buradaki aracımıza. doksan üç bin lira masraf yapmışız. yüz kırk yeter. doksan bir. Sen dalga geçiyorsun herhalde. doksan üç bin liraya aldık arabayı, yüz doksan bir bin lira diyor. Manyak. yüz on yedi bin. Şöyle yapalım. yüz otuz bin lira ver ve senin olsun bu araba. Yani tek fiyat. Tek fiyat. Çok iyi. Süper. İyi satıyoruz. İyi alıyoruz, iyi satıyoruz. Şimdi üst kata çıkıyoruz abi. Şuradaki aracımızda üç tane müşterimiz var. En çok parayı hangisi verirse ona vereceğim. üç yüz yetmiş bin liraya aldık. üç yüz yetmiş bir bin lira oldu. Oo. Abi bu araba, bu arabadan çok deli para yapacağız. yedi yüz altmış iki bin lira verdi. Buna bakalım hemen. Kaç para vereceksin? yedi yüz bir bin. Abi sen gel. Sen gel, tamam mı? Sen, sana biz bu arabayı sekiz yüz bin liraya satayım ben. Güzel kar yaptık. Arkadaşlar sekiz yüz bin ya. O kırk bin lira da verirsin yani. Abi sekiz yüz bin liraya aldı gerçekten lan. Arkadaşlar <laughs> iki milyon üç yüz bin liramız oldu, çaktırmayın. Şimdi bu arabayı çıkartalım dışarı.
Yağ bakımı gelmiş bunun. Çok bağırıyor bu araba. Evet, dükkanımızı kapattık. Ve hemen eve yapıştıralım. Bak. iki milyona yakın paramız vardı. Şimdi iki milyonla katladık. Abi yarın mahalleden biraz daha kar yapacağımız arabaları toplamaya gidelim. Bu da maşallah güzel yanlıyor ha. Of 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 of. Bak hiçbir şekilde böyle toprağa yatırım yapmayacaksın abi. Kendine ev falan almayacaksın, iş kuracaksın. En büyük para işte var. Bak konteynerde kalıyoruz çöp gibi evin içinde ama gayet güzel bir kar da yaptık. Audi'den güzel para geliyor. Bizim Audi koparmamız lazım. Audi kovalamamız lazım hatta. Şöyle hemen açık arttırma bugün saat ikide başlayacakmış. Arkadaşlar bir mahalleye bir bakalım. Belki güzel bir Audi denk gelir. Denk gelirse alırız. Allah. Oğlum bu araba da çok bağırıyor ya. Şu an ofiste zaten başka bir arabamız kalmadı. Bütün arabalarımızı verdik. Şuradan mahalleden bakalım. Güzel bir araba varsa alalım abi. Şunlardan uzak dur. Bunlar bela araba. Bunlardan bırak kar yapmayı daha çok zarar ettik bu zamana kadar. Yani şöyle bir jip olabilir. Şu bize bir iki üç lira bir ekmek parası bırakır yani. Bu aşağı yukarı yirmi sekiz bin liraya alırız bu arabayı. Değişen meyişen çok da önemli değil. Hasarı da çok az. Güzel. Yani temiz araba. yirmi beş bin liraya ver. Alayım gideyim. Tamam hadi yirmi altı bin beş yüze ver. Çok güzel abi. Boşu boşuna yirmi sekiz bin lira vermeye gerek kalmadı. yirmi altı bin beş yüz liraya arabamızı koyduk cebimize. Şimdi başka güzel bir araba var mı? Biraz da şuraya bakalım. Audi'den çok güzel kar yaptık mesela. Abi Mercedes var. Mercedes var. Yapış yapış yapış. Yapış. Direkt şu arabayı, direkt bu arabayı alalım ve bu arabayı kendimize bence güzel bir modifiye yapmamız lazım. Bu arabayı kendimize alalım. Bacım yetmiş bin lira ver. Bu yetmiş bir bin lira. Tamam, güzel fiyat. Güzel fiyat. Tamam, yetmiş beş bin lira ver. Kızma çok da ama yetmiş beş bin kafi. Çok güzel abi. yetmiş beş bin liraya Mercedes'imizi koyduk arkadaşlar cebe. Bunu tamirciye götürelim çünkü arabayı birazcık yaptıracağız. Şimdilik. Binsen oğlum.
Şuradan birazcık daha araba bakalım. Daha böyle güzel, daha böyle kar yapabileceğimiz bir araba yok arkadaşlar. Kalmamış. Ama iki tane arabayla da dönmek de istemiyorum. Şöyle bir şey var. Açık arttırma var. Evet, açık arttırmaya kadar biz anca bir tane arabamızı bitiririz. Abi çok güzel yanlıyor ya. Aynen abi. Biz direkt dükkana geçelim. Açık arttırmaya hazırlık yapalım. İnşallah orada güzel arabalar çıkar karşımıza. Bugünlük mahalleden alabilecek bir başka bir arabamız yok arkadaşlar. O yüzden bunlarla idare edeceğiz artık. Elimizdekilerle. Şimdi gidelim Mercedes'i yapalım kendimize. Bu Tofaş'ı da elimizden çıkartalım. Kaliteli arabalarla gezelim artık. Bütün tabelaları da indirdim ama ha. Saat on. on iki gibi dükkandan çıkmış oluruz. Ee, ikideki açık arttırmaya her türlü yetişiriz abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bu arabayı burada bıraktım. Buradan çöplerimizi atalım. Şu arabayı direkt dükkana sokup ilanı koyayım. Bu arabanın müşterisi hemen zaten bize gelir. Bu araba güzel bir araba. Bunu bir ortalama bir elli bin liraya okuturuz. Güzel de duruyor yani, şaka maka. Şöyle abi hemen sokalım içeri. Bu dükkanı biraz daha büyütmem lazım arkadaşlar. Yani şu ikinci kat işi biraz işi bozdu. Gerçi biraz bir tasarım değişikliği yapabiliriz. Bunu mesela bir tık daha böyle köşeye alabiliriz. Şuradan sadece yukarı çıkacak arabalar için bir kapı. Oğlum çok zekiyim ya. <laughs> Hemen bunu yapmam lazım. Şu an hemen bunu yapmam lazım ama açık arttırmayı kaçırabiliriz. O yüzden şöyle yapalım. Bunu satılığa koyalım. Projeyi unutmayalım arkadaşlar. Kesinlikle abi. Burası birinci kat olacak. Buradan ayrı bir duvar çeviririz. Buradan ikinci kata geçiririz yani. İçeriden de merdivenle üst kata çıkılır. Yani şu en azından şu görüntüden daha güzel olur. Daha temiz olur. O şekilde olur yani. Şimdi şuradaki Mercedes'e birazcık bir dokunuşlar yapalım. Kendimize güzel bir artık Mercedes'e gezme vaktimiz geldi yani, bir mafya hesabı güzel bir Mercedes yapalım. Tam böyle masaka kasa zaten. Bunu siyah yaparız. Jantları mantları da bir güzelinden bir gri bir jant takarız buna. Saatlerimiz on ikiye geliyor. Yavaştan açık arttırmaya doğru e, yaklaşıyoruz. Hadi bakalım. Şu araba hemen bitsin. Dükkanımızda şu an müşteri yok. Yani o arabayı elimizden çıkarttıktan sonra bir de Tofaş koyarız abi ilana. Artık bence yani bir yüz bin liralık arabayla gezmeyi hak ettik arkadaşlar. O kadar emek verdik. Bak kaç bölümdür buradayım. Kaç bölümdür dükkanın haline bak. Ve bu galeri daha da büyüyecek. Daha da büyüyecek. Bir kat çıkacağız. İçeriden şuradan bir yerden de bir kat daha yaparız. Şimdi onların yolunu falan düşünmem lazım. Böyle biraz e, kafa yormak lazım yani mimarlık konusunda. Çünkü çok güzel bir dükkan haline gelmeye başladı. Bu kadar emek verdik. Şu an içindeki o görüntü beni biraz canımı sıkmıyor değil. Abi şu arabaya güzel bir jant takalım ya. Bu ne ya? Başkan. Sen şimdilik buna bir yarış kiti tak. Tamam mı? Turboya hiç gerek yok. İlk baş bir jant koyalım arabaya, ondan sonra şeye bakarız. Abi şu tip bir jant arıyorum. Bak şu tip. Daha da güzel durabilecek bir şey lazım hatta. Bir tık daha güzel duran. Bir tık daha güzel. Şu da olur aslında, bir şey değil mi? Siyahlı çok uyumlu olur ya. Ya da tam siyah. Yani şöyle bir şey. Arkadaşlar çok kararsız kaldım. Ama galiba şöyle bir şey yapacağım ya. Bak bu da güzelmiş. Az önceki de güzelmiş. Aynen, başka da o kadar göze çarpan bir şey yok. Yani ya şu olur. Bu olmaz. Bunu eleyelim. Ya bu ya şu abi. İkisinin arasından bence bu. Koyduk jantımızı. Şimdi süspansiyonlarımızı biraz indirelim. Şöyle tam kıvamında. Tadında olsun. Tertemiz. Bir de şuna bir T R bir plaka yapalım. BarookiTV. Yapıştır. Eline sağlık kral. Hala müşteri gelmedi arkadaşlar. Açık arttırma başladı abi. Allah, bir dakika, hiç önemli değil. Arabanın hasarı hiç önemli değil. Şu açık arttırmaya yetişmem lazım. Bas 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 bas. Bas, ne çabuk geçti zaman ya. Bas, bir dakika bir dakika. Kaçırma kaçırma kaçırma. Tamam, ilk araba önemli değil. İlk araba önemli değil. Sıkıntı yok. Abi şuradan ver bileti. Bir şey diyeyim mi? Bu araba bu kadar para yapıyorsa bu araba güzeldir. Bu araba güzeldir. Bayağı para yaptı çünkü bu araba. Çökelim hemen şu arabaya. Abi ucundan başladık ya. yüz seksen bir bin liraya aldık yalnız. Bu arabayı bir beş yüz bin liraya okuturuz. Bildiğim Murat yüz otuz bir lan. Karavana girmeye gerek yok. Karavana girmeye gerek yok. Az daha kaçırıyorduk ama. Bilmiyorum, güzel bir araba mı aldık, ne yaptık. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bayağı bir böyle body kitli falan bir araba aldık yani. Ama ka- karavana gerek yok ya. Karavanlık bir işimiz yok. Şuradan çıkacak arabayı bekliyorum şu an. Tüh be, bu mu çıktı çıka çıka yani. Renault Talisman işte, anasını satayım. Abi bu arabaya çok para yatırmaya değmezdi. Şöyle bir elli bin lira yapalım bu arabaya. Yapma be. Ben bunu başkaları alır diye hemen fiyatı hızlandırayım diye düşünmüştüm ama. Abi bu arabadan da çok kar yapamıyoruz. Ya şunu boşuna aldık biliyor musun? Şunu altmış bin liraya anca okutabileceğiz yani. Şundan da bir yüz lira. Ya alabiliriz ya alamayız. Hadi gelmişken bunu da alalım ya.
Arkadaşlar altmış beş bin liraya hanemize hayırlı olsun diyeceğiz. Diyemedik. altmış dokuz bin liraya diyeceğiz. Tamam, yetmiş dört bin lira veriyorum, daha da vermem. Yani daha da fazla bir şey etmezdi çünkü bu araba. Evet, şimdi Mercedes'i yapamadan baba şu arabayı merak ettim bu arada ya. Bu ne, bu antika olarak mı geçiyor? Ama bir şey diyeyim mi sana? Güzel de duruyormuş ha. Bunu mu yapsak arkadaşlar dükkan <laughs> arabası? Bir dakika dur. Şimdi şu arabayı bir tamirciye bir gönderelim mi? Bunu orada bir şeyler yaparız. Şunları da hemen dükkanın içine atalım gitsin abi şöyle. Tamirciye göndermedik bu arada. Yanlış yere gönderdik ve ofiste müşteri var. Oyunun süreleri artık saatleri bana çok kısık gelmeye başladı. Çok az gelmeye başladı. Mercedes satalım bu arada. Bu araba gitmiyor çünkü arkadaşlar. Yani gidiyor da çok da iyi değil açıkçası. Şimdi evet, üç tane müşterimiz var. Şu adam her zaman en pahalı arabayı parayı veriyor. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Kaç para veriyor? otuz bir buçuk. Kaç aldık? yirmi altı buçuk. kırk liraya al git. kırk liraya al git. Hiç problem değil. Tamam, otuz dokuz bin liraya veriyorum. Alıyorsan al, almıyorsan defol git. Tamam abi, sana araba araba yok arkadaşım. Gel. Abi otuz bir bin liraya sana da vermem. Sen gel bakalım. Araçta çok az da bir hasar var arkadaşlar. otuz altı bin lira, tamam, sen kırk bin liraya alırsın bu arabayı. Çok güzel fiyat verdim sana. Bu kadar basit ya. Şimdi bu arabayı arkadaşlar zaten saat beşi geçiyor, tamam mı? Şimdi bu arabalarla uğraşmayı bence bırakalım. Şu ofisi dediğim gibi hemen iki dakika bir düzenleyelim abi. iki dakika bir düzenleyelim. Şuraya ayrı bir kapı yapalım. Ayrı bir lift yapalım. Bu arabaları düzenlemeyi de ertesi güne bırakalım. Şimdi şuradan bir tane kapı açmak istiyorum ama ee, izin veriyor mu acaba? Sadece buradan mı girmesi gerekiyor? Şöyle bir deneyeceğim. Şuradan kapı koyabiliyor muyuz buraya? Abi sadece buraya koyabiliyoruz. Buradan araba sokarız. Hiç sıkıntı yok. Buradan sokarız. O kadarlık bir alan bize yeter. Şuraya tekrardan duvarı koyacağız da bu duvar da çok sıkıntılıydı ya. Bu duvarı buraya yerleştirmek gerçekten işkence arkadaşlar. Bunu bir yerden denk getirmeniz gerekiyor yani oraya. Çok, çok sıkıntılı bir yer ya abi. Gerçekten çok sıkıntılı bir yer. Bunu nasıl yapacağız? Buraya kapıyı nasıl koyacağız? Çok güzel. Dükkanımızın içi açık kaldı ya. Resmen. Harika yani.
Abi. Şimdi bak burası beni zorladı arkadaşlar. Burası bizi zorluyor. Şöyle yapalım. Şunu bir silelim, tamam mı? Baba benim buraya bu duvarı koymam lazım ya. Bu şekilde anlaşamayız yani. Bunu da sil. Tadilattayız resmen şu an. Şu an tadilat yapacağız. Abi şuraya kadar bana alan verdin ve buraya bu kapı sığmıyor mu? Ya bu olmaz ama ya. Buraya kapı sığmıyorsa bunun bir sebebi var. Bence şunlardan dolayı. Bence onlardan dolayı dedim. O da değil. Şunu da sildim, bunu da sildim. Moruk hadi ama ya. Böyle olmaz. Hadi abi şuraya iki tane kapı koyacağız. Daha işimiz çok. Bak hava karardı, kararacak zaten şimdi. Yok arkadaşlar, böyle koyuyor kapıyı. Böyle koyuyor kapıyı. Ee, bu biraz can sıkıcı oldu. Ya buraya illa ben pencere mi koyduracaksın bana? Pencere de koymuyor. Bir dakika, niye koymuyor? Çünkü tavanı koymadık. Diyeceğim, onunla da alakası yok. Şimdi ayrı bir portal gibi bir şey düşünüyorum buradan. Ama onu nasıl yapacağız işte. O biraz can sıkıcı oldu. Ee, şimdilik. Ya şunu şuraya oturtana kadar canım çıkmıştı. Bir türlü olmuyor yani, şu bir hata ya abi. Hata yani. Şimdi arkadaşlar. Abi şu an bununla gerçekten uğraşacağız ya. Gerçekten uğraşacağız bununla yani. Kapıyı da buradan yapamıyoruz. Arabayla beraber sadece buradan girebileceğiz ve buradan e, üste çıkacak bir şey koyacağız kendimize. O da şu kadar yer kaplayacak zaten. Baya baya yer kaplayacak. Bu şekilde olmuyor. Bunu buraya koyamıyorum şu anda. Yani şöyle şöyle yapacağız o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Bu çok saçma oldu ama. Şuradan koyduk. Abi şurayı almıyor işte ya. Neyse arkadaşlar, şu an böyle saçma bir tasarım oldu ama daha çok vakit kaybetmeyelim. Çok kararıyor çünkü oyunun içi. O yüzden şu arabaları hemen içeri sokayım. Bunları birazdan en azından sabah satarız. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen dizeceğim. Bu arabalar hazır bir şekilde dursun. Artık bakacağız bir dahaki bölümde kaç para yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum ama yavaş yavaş dükkanı toparladık yani. Gitgide büyük bir hal almaya başlıyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım keyif alıyorsunuzdur diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bu arabaları dizeyim. Şu dükkana da ufaktan bir tasarım şovunu yapayım. Bir sonraki bölümü sürpriz olsun. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.